Çerez, Furkan abi. Dayı Zaraki dayı mı diyorsun? Furkan'ın ben o seriyi izliyorum ya. Çerez'in Gold'da %50 win rate ile oynuyor. Valla sanmıyorum master olabileceğini Furkan'ı. Dayıyı bilmiyorum ama dayının normalde ligine hani nasıl oynuyor hiç görmedim. Ya Furkan'ın hani Çerez'in oynadığı çarlar biraz daha sportif yani, ondan ben zor yani kasması ama ben böyle Gold'da maç kaybetmesi falan çok komiğime gidiyor. Hep sabah izliyorum Çerez'i. <laughs> Hep bir de onun yayın saatlerinde kalkıyorum. Bakıyorum ona. Hoşuma gidiyor yani Furkan'ın Gold Elo'da can çekişmesi, yalan yok. İstiyorsan bir tane seni taşıyayım.
Olur.
İstiyorsan bir tane taşıyayım seni. Alo Uğur Kemi. Alo Kenan Kemi. Ne oynayalım chatim? Cold Streak. Lost Last 3 Games. Cold Streak Voodoo Style. Takımda bir tane Hot Streak var. Şimdi onu da Cold Streak'e çekeceğiz o adamı, izleyin. Babag Mille mi gelsin ya? Ne gelsin? Irelia alacağım ya. Başka yani alacak bir şey aklımın ucuna dahi gelmiyor chatim ya. Mundo mu? Yok sağ ol. Elo fena leş şu an. Mundo falan hani bizi kurtarmaz, onu söyleyeyim sana. Mundo falan bize şu an hani çare olmasının mümkün mertebesi yok. Acınası bir Irelia oyunu. Ha karşıya geldi o Seraphine Sonalar. Şimdi bak izle.
Şimdi 1 ve 9.
30 keserler kanka, 30. Şimdi 30 keserler, izle sadece. Jace oynamayayım be. Hiç sevmem böyle şeyleri. Vallahi Yone Mone mu alsak zaten kazanamıyoruz. Bize anca Irelia kurtarır gibi duruyor. Bizi şu an tek kurtaracak şey Irelia. Hemen UGG'den runlarımızı yapalım. Runelerimizi. Challenger. Dur bir karşıya girelim. Babanın Irelia paslanmaz. Ya bizi şu an Blue Streak'ten alacak tek şey Irelia. Build'ımızı da import item dediğiniz zaman itemler oyunun içine de geliyor. Urgot. Furkan ne yapman gerektiğini biliyorsundur inşallah. Ha?
Tamam. Ben main'i çektim.
Main, ben de main'i çektim kanka.
Geliyor. Geliyor win geliyor.
Hadi bakalım. Adam da Irelia'yı görüp Yorick aldı. Delikanlıya bak.
Niye iyi matchup mı?
Yani ben Yorick gördüm mü Irelia alırım genelde açıkçası.
Ha.
Öğretici oynarım, tamam. Bakalım oyun bizim Irelia'mıza ve onun Yorick'ine ne vermiş? 2-7-2 bakalım. Trix gene klasik karşı jungle'dan alt puan.
What a surprise.
Daha deminki Sona'yla Senna kanka. Sona'yla Seraphine. Duo Trix arkadaşlar. Trix'is Keita.
Kaybetmiyoruz.
Win alamayan duodur yani.
Aa kanka gene onlar.
O dedim ya oğlum, duymuyor mu beni?
Sona'yı görmemiştim. Serap'ı görmüştüm de.
Gonna bir fan bot lane. Git botu kampla istiyorsan ya. Bilmiyorum ki ne yapacağız. Soraka lane'ine de gank mi atalım?
Kanka ya yine ben mid top'tayım bu oyun, yapacak bir şey yok.
Win rate'imiz %7 arkadaşlar. Peki tabii efendim. Tabii efendim. Tabii efendim. Tabii efendim. Tabii efendim. Kullandığım uygulama UGG babacım. Ünlem UGG yazarak indirebilirsin. Orucu Yoring. <laughs> Gerizekalı adam seni ya. <laughs> <laughs> Kopardım mini Junks.
Even if they can, they'll still have to.
Orucu yorikli açacağız. Tabi efendim. Hadi Trix tabi efendim doğusu yap ya.
Kanka bütün mentali resetledim, şimdi geliyorum.
I've never killed before.
Deyip level 3'te öldüm değil mi?
Hadi bakalım.
Just enough Noxians.
Bu Irelia cheese'idir. Normalde buraya minyonlar gelmeden girersiniz arkadaşlar. Şu minyonun 3'ü de azaldığı zaman tırırt 3'üne Q atıp sonra adama Q atarsınız. 4 stack'le minyon ölmedi, yapamadık. <laughs>
Never surrender!
Böyle yapmayın.
Böyle yapmayın. Anladınız yani siz ama. Olur, happens. Ne oluyor?
You'll
Hayır, bir tane daha bari vursaydım ya. Dive top. Red'den sonra.
Ha, dur red'i alayım. Adam bot başladı, bilgin olsun.
Tamam, mid'de. Çekiyoruz geriye. Potumu bastım.
Ben bir Blue'ya bakacağım.
Koşup bir bak şimdi burada bizim daha işimiz yok, tamam mı?
You do not until you see 1,000 people hang on your every word.
O yüzden koşup burada Lee Sin'i rahatsız edeceğiz.
Aynen kanka, darlayalım onu ya.
Gel oynarız. Heriflerde Kassadin Masadin var ya. Oğlum atsana şu flash'i Leşrix.
Kanka o atacak diye bekliyorum.
Oynarız burayı. Oynarız oğlum. Nereye gidiyorsun?
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
At şuna flash'ı. Ona dön.
Buradayım.
Onu atma flash da.
Kanka adam flash atacak diye bekliyorum. Atmadı.
Benim top GG haberin olsun.
Kanka niye GG olsun? Gank atarız şimdi.
Ignite'ım yok. Hı.
Tamam, arkadan geleceğim. Sağdan geleyim mi?
Bilmiyorum kanka, ben şu an durdu kafam. İstiyorsan gel. Aa dur, W'yu da kullan.
Geldim.
They thought they could tame our land.
Oy babam benim. Devam. Bu. Yapma. Mecburiyet base attık. Çünkü TP'siz oynuyorum arkadaşlar. Burada durup birkaç farm alsam bu sefer base atamama ihtimalim olacaktı. Ve daha fazla minyon kaçırmama sebep olacaktı. Nasıl öldün lan, yazık sana. Şimdi ne olacak mesela?
Onlar bana mı?
Hemen orada hızlıca base'i aldığım için bu koca wave'den hiçbir şey kaçırmamış olacağım. Zınk zınk dön oğlum onu. Götrix.
No flash yoruk.
Bir freeze deneyelim. Manamı biraz daha düzgün harcamam lazım. Adamı burada kaybettirtmeyi deniyorum. Devam. 10 CS'i mesela yakaladık. Top dive'ına hazır ol. Şu wave'de dive atacağız.
Tabii efendim.
Abi efendim. <laughs> Şu wave'de dive ona göre. Pozisyonu ona göre almaya başla.
Tamam, Raptor alıp geliyorum.
Bu setup'tır arkadaşlar.
Burada.
Niye bunu Trix'i dedim gelen wave'le birlikte?
They'll know me as the last to lay down her weapons.
Çünkü benim 6 levelim adamdan daha önce. Adam bu wave alırsa o da 6 olmuş olacak ve dive atamayacağız.
Şunu da atabiliriz aslında.
Kanka midi kestik.
Kanka oğlum bak işte sen anlamıyorsun beni Furkan.
Kanka adam dive edi. Evet anladım bak Lee Sin.
Bana ne kanka, bana ne yani?
Kanka Lee
Yani değil o adam.
Tamam Lee Sin sona önündeydi.
Koş tapa, koş tapa, tamam şu gelen wave.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Ben tanklayacağım, tamam mı?
Tamam.
Gir gir.
On your toes.
Bu yani. Bakın adama 3 tane wave'i yedirdik arkadaşlar.
Sakin ol.
Buna tecrübe derler bizim orada. Wave management, dive management ne demek istiyorsanız diyebilirsiniz. Helal oğlum Trix, güzeldi. Ne oldu şimdi? Ben 60 CS'im, adam 27 CS.
Bendeki Bounty'ye bak Uğur.
Sasına. Of 400 gold ha. Bakın adam hala kaybediyor. Hala.
Ama normal yani. Çok kaybediyoruz. O yüzden gerginiz biraz.
I have walked the
Gerginlik var yani
Yayınlarda.
silver plains and fished the rivers knows me.
kankam Rix. Ay orayı yedim babacım, bak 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 adam anca şuradan 25 tane minyondan 3 tane aldı. Au! Abili bili bili. Oğlum dombili bili. Bu adam benim babam işte.
I don't care to see this.
<laughs> Al şöyle biraz oğlum dombili bili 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 bili. Bak Wave Trix. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Biz hem adama dive
Kanka dağdan
Live
attık.
gelsem ölür mü?
Ölür ölür.
today like you're going to
Ha, bir bekle bir.
Ölmeme ihtimali yok kanka. Bekle.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım. Girdim ben.
Aldır onu baba. Bu karısını da boşa kullandı.
Vay onun cooldown uzundu değil mi?
Karı çok uzun çok. 2,5-3 dakika sana öyle söyleyeyim. Şimdi hızlanıyoruz arkadaşlar bu wave için.
Kanka ben kaçmaya çalışıyorum buradan.
Tamam. Wave'i hızlandırdık. Çünkü üstümüzde.
Kassadin de geliyor kanka. Kassadin de geliyor çabuk.
Tamam gelsin çıkalım, sıkıntı yok bunları.
My brother still carry on the wind.
Ya ben birazcık çok param var, dönmem lazım.
Tamam. Niye burada ben wave'i hızlandırdım arkadaşlar? Çünkü bot room'u alacağım. Ve bot room'da Irelia için büyük bir power spike teşkil ediyor. Tabii Kassadin'le Lee Sin bu bizim birazcık şeyimizi bozdu ama tempomuzu bozdu ama sıkıntı yok. Yine mesela güzel bir reset almış olacağım. Bu wave buraya vuracak. Gelen wave tekrar bana birikerek gelmiş olacak arkadaşlar. Arda aynen öylesini aldım. Soran olursa pink ward alıyoruz hesabı. Program kızmasın diye.
You do not know her.
4 levelde Kassadin'e ölen Ahri'den ne bekliyorsun ki harbiden? Herald falan mı yapsak ya Leşrix?
Olabilir kanka.
Kim geliyor? Kassadin mi?
They didn't kill us all.
Kassadin ölü, Lee Sin geliyor. Ama Kiki yok.
Tamam tamam. Soğukkanlı Irelia.
Kanka ben İyisin.
Ben öldü ya.
Okay. Ben buna başladım. Bilgin olsun.
Tamam.
They made her.
Kasın hala öyle.
Never, there's always a form
Mid'e TP attı.
Okey.
you don't.
Evet.
FFJG diff. E'yi buraya sakladım. Hop hop. Yine de böyle bir
Mind your form.
parasını güzel bir yatırdık aşağı.
Kanka bizim eleman yürüyor.
Gelsin.
Bakın arkada.
Ferrari Ferrari.
Neyse direkt alalım.
Enti. Botu almasaydın MR botu. Evet, niye bunu aldık? Doğru söylüyorsun. Değiştiririz artık, ne yapalım. Doğru dedim kardeş valla. Özür dilerim bunu aldığım için.
My Oma always said I had anger.
Kanka sen o kill kime gitti?
Kasına gitti kanka. Adam taptı bizi kesip şimdi bota geldi bizi kesti ya. Kafayı yiyeceğim ya.
I don't want her to see this slaughter.
Tamam, ben bu kuleyi alacağım, sen rahat ol.
Oğlum.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Trix geliyorum.
Tamam.
Better times will be
Bitirelim. Bu bende kanka.
Uy, ilkten aldım iyisini.
Kanka buraya rift basacağım bir de açalım hemen.
<laughs> Adama niye durduk yere küfür ettim? <laughs> Ya.
What a good ele boost this Irelia is doing. <laughs> Adamın yazdığına bak.
<laughs> Ne boost yapıyor adam bana diyor ki şey, ben Trix'i boost diyormuşum, öyle yazıyor.
Kanka beni boostluyormuşsun.
%48 win rate'im var. Adam boostluyorsun falan diyor.
<laughs>
<laughs> Bunu alayım ben.
Şey kanka ezildi ya, yediremiyor kendini.
Yalnız dakika 15, 140 CS 4-1-4 Panky Irelia'sı yine paslanmadığını gösterdi.
Burada Yorick var.
Zaten doğru boostladığın Trix'i de.
Çaktırma.
To live under a boot is not.
Şaka şaka. Bu işte tribe girmiş Irelia hareketidir chat.
Ama
<laughs> Bu ben tribe girdim hareketleri oldu abi. Bak ben şu an var ya hani tripteyim.
kanka sen MR alacak mı?
Yok kardeş, kullanmıyorum ben MR.
We must dance with what brought you. In this case,
Nasıl be? Aç.
Direkt çıkıyor 10. Allah.
Kanka kanka fight burada. Burada fight.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Aha zıplattım.
We are the only masters of our fate.
Abi orayı bir sonra kasaydım. Abicim bu ne ya? Kanka alırsan.
Nasıl ölmedi lan Kassadin?
Ne yapıyor bizim takım ya?
Hadi Ahri, hadi Bokri, Bokri, bok, bok. Bu da lose. Bordering Kral bir erken atsam var ya. Biraz pink değilim de sinirimizi leş Ahri'den çıkartalım. Drake'i de verdik. Ben şu Kassadin'e karşı gideyim.
Ben gideceğim.
Benim botu acil değiştirmem lazım. Acil ve acil.
Always respect them. I hit back.
Kassadin'in canı bir. Botu satıp değişeceğiz arkadaşlar. Bu oyun Vincent de alınır biliyor musun chat?
Kanka şunun shield'ini forcelarsan yandan kayarım. Devam devam. Adam ona taunt tutturamadı kanka.
Ahri! Gitme gitme, nereye gidiyorsun oğlum?
Kanka ya öleceğim.
Gel tanklıyorum.
Yok ölmüştü adam. Bir tane taunt atacaktı.
Bu adam çok fena bir boosted bu arada.
Bir tane taunt ya.
Furkan.
Teşekkür gidiyorum. Kanka ben döndüm.
Öl öl. Ahri çok kötü ya. Vincent de alacağız ya. Hem Vincent hem Maf. Geldim oğlum, Baron. Baron baron baron. Arkaya TP geldi.
Bir kasıp yine kayarım.
Arkaya TP geldi ama hiç sıkıntı değil. Yürü. Taraf ultisi var mı?
Var.
Harbi misin? Bırak tanklayayım. Saldırdın mı sen o baronu?
Hayır kanka. İyi. Ay anasını ya. Gel kanka. Al.
Woohoo! Baba Irelia.
<clears throat> Oğlum, öyle bir dedin ki ben bile kendimden şüphe ettim.
Yeah man. Alıştım da böyle genelde karşı takım alıyor ya baronları kanka.
Ya kanka.
Ondan yani.
Anladım Junks.
Yanlış anlama yani.
X'de.
Jace oyunundaki Baron'u unutturan Smite. <laughs>
Kanka bu arada Kassadin 4 item. Ama çok kötü buydu ya, değil mi? Baksana.
Ne ya?
Kassadin'in buydu kanka.
Ya fena değil kanka.
Adam çok defansif gibi geldi bana. Yani biraz daha şey çıksa
I did not light my Oma's lantern. I don't want her to see this slaughter.
Ben niye Smite attım Baron'a?
atmamam lazım değil mi?
<laughs> Arkada Kassadin, arkada Kassadin bizimkilere yaslıyor, yaslıyor.
Gördüm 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 gördüm.
O çok iyi. Bunu öldürdüm ben.
Güzel. Mid'den devam, wave var. Önde Lee Sin olacak.
It's always the thing you don't see.
Bitir, bitir bu oyunu.
Remember what's been lost. Fight for what hasn't.
İki vardır ha.
Tamam iyiyim ya. Allah. Kanka gelemiyoruz ona göre. Helal. Ne gerek var dedi.
Bunu alıp çıkar.
Alalım.
Freedom has demanded.
Bence bitiremeyiz yani oyunu.
Evet, onu alıp çıkalım. Ama busladığımız biri varsa o da şu Ahri.
Aha.
Yat oğlum. Oh.
Flash'ı yok.
Not unfriendly.
Öldü.
Yetişiyoruz.
Uç.
Warm and caring person.
Şimdi. Baba Grail ya.
Oy.
Bitir bitir gel. Gel bitir.
Buradayım burada.
Abi efendim.
Stay ready.
Kanka CC'den çıkarsam oynayacağım.
You try to
Allah büyü bozuldu. Ah.
Oh be, büyü bozuldu harbiden. Büyü bozuldu. Değil ya taşımacılık dediğimiz. Gol be gol, büyü bozuldu ya.
Gol.
Go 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 go. Şimdi var ya win streak zamanı bizde oğlum. Hadi oğlum Trix. Ama ben size dedim bu Irelia var ya. Hani bizim bu şeyi streak'i bozar dedim mi demedim mi? Bak most damage with Irelia. Good CS, good vision boys. Let's go. Bakalım oyun. Bak average carry skorum. Hard carry demiş oyun bana. Bak hard carry 75 puanda hard carry atmış oluyorsun. Baba 100 puanla carrylemiş oyunu. Yani şeyin üstlerinde. Anladın mı?